Başlatıyorum.
Ben olayı bilmiyorum.
Ya arkadaş yemin
İlk defa bakacağım.
E, abi olayı çoğunuz belki bilmiyorsunuzdur ama gerçekten mide bulandırıcı.
ediyorum bu
Hadi başlayalım.
platformda ünlü olmanın bu kadar kolay olması bana harbiden koyuyor. Bunu kıskanıyorsun olarak da yorumlayabilirsiniz fakat hayır, ben bir kişinin bir aboneden bir anda bir milyon abone olmasına kızmıyorum. Bir insan bu kadar aboneyi gerçekten hak ediyorsa zaten kısa bir süre içerisinde olsun yani, sıkıntı yok. Ama bir insan eğer ki sadece çocukların duygularını sömürerek üç ay içerisinde sekiz yüz yirmi bin aboneye ulaşıyorsa işte ben buna bir laf söylerim. Hele ki geçtiğimiz günlerde öğrendim ki bu lavuk kendisini eleştiren herkese dava açıyormuş. Hatta bazı kişileri
Hassiktir. Hasik dava mı yedik yoksa? Bir anda.
dava ile tehdit ederek videoları kaldırtmış. Ancak herkesi bu şekilde korkutabilir misin? Elbette korkutamazsın. Çıkıp da senin yüzüne gerçekleri söyleyecek insanlar elbette var. Bu videoda eleştireceğim çocuk bu. Ve kendisi üç ay içerisinde her gün yirmi otuz tane shorts videosu yükleyerek sekiz yüz yirmi bin aboneye ulaştı. Şimdi diyeceksiniz ki adam emek vermiş abi. Yani birinin her gün yirmi tane video yüklemesi kolay bir şey olmasa gerek değil mi?
<laughs> Hocam emek vermiş tabii ki de değil mi abi?
Ancak bu çocuğun hem yüklediği videolar bir başkasından çalıntı hem de video içerisinde küçük çocukları kendisine abone olması için tehdit ediyor.
Bilmiyorum. Belki hiç emek vermedi. Dümdüz short attı. Çalıntı mı?
Ve evet,
Bir
Abi izle şimdi. Biraz sonra bu çocuğun videolarına bakacağız.
Tehdit mi ediyor?
bildiğiniz tehdit
Ben izle abi, anlarsın şimdi.
ediyor yani bu bir tehdittir.
Resmen tehdit ediyor işte.
Dilerseniz önce sizlere malum klibi izleteyim, ardından yorumlayalım.
Serdar da video çekeceğim dedi. Sipariş verdi, Amazon'dan geldi kargo. Şuna bakın, biraz işe yarıyor mu acaba bilmiyorum. Bu arada bu hafta bir milyon abone olmaya çalışıyorum. Eğer bu videoyu annemi çok seviyorum yazmazsan anneni kaybedersin. Bu videoyu hızlıca beğen, abone ol. Yoksa anneni sevmiyorsun demektir. Video beğenenler annesini seviyor demektir. Annesini sevenler yorum annemi çok seviyorum yazsın. Yoksa anneni hak etmiyorsun. Anneni kaybedeceksin demektir.
Motor gibi konuşuyor. Üstüne gerçekten.
Anneni sevmiyorsun demektir mi?
Gerçekten. Evet abi sen de bu hemen bu yayına like atmazsınız annenizi sevmiyorsunuz demektir arkadaşlar.
Şuna bak, olacak mı acaba?
Yani bak birader, ben de şimdi senin annenle ilgili bir yorum yapmak istiyorum
<laughs> Tabii ben de tam onu diyecektim.
ama harbiden kendimi zor tutuyorum. Ama şu yaptığın dümdüz karaktersizlik. Şimdi diyeceksiniz ki ulan bu çocuğun bunları söylemesi tehdit mi oluyor falan. Evet, dümdüz tehdit oluyor. Çünkü ben de küçükken bu gibi ucubelerin numaralarına maruz kalmıştım. Küçük yaşlarda elbette hepimiz daha masumduk ve hayatı yeni yeni öğreniyorduk. Bu yüzden de bizden yaşça büyük olan insanlar bize ne dese inanıyorduk. E haliyle birisi çıkıp mesela bana o zamanlarda şey demişti. Ben şu anda sana bir kara büyü yaptım. Eğer ki bunu on kişiyle paylaşmasan annen ölür. Ve ben de o zamanlar çocuğum yani bunlara inanmıştım ve paylaşmıştım. Paylaştığım zaman bir şey oldu mu? Olmadı yani, çocuk sadece etkileşim aldı. Yani o dönemlerde de mesela benden yaşça büyük insanlar etkileşim almak için beni kullandılar. Şimdi ise yine aynı taktiği uyguluyorlar. Bu lavuk yine etkileşim almak için küçük çocukları kullanıyor ve etkileşimini gayet güzel de alıyor. Buna inanırlar mı diye düşünmenize gerek yok yani. Emin olun inanıyorlar.
İnanırlar, inanırlar, inanırlar.
Çünkü bunlar küçük çocuklar. Bunlar daha masum yani. Sen on yaşındaki bir çocuğa ne kadar absürt bir şey anlatırsan anlat, o çocuk sana inanacak. İşte çocukların duygusunu sömürmekten kastım da tam olarak bu. Yani buradaki suçlular bu çocuğa etkileşim veren çocuklar değil. Suçlu tamamen bu lavuk ve küçük yaşta çocuklarına telefon verip hiçbir şekilde denetlemeyen ebeveynler. Bakın elbette sosyal medyanın harika bir yer olmasını, hiçbir şekilde zararlı içerik içermemesini ben de çok isterdim. Ama ebeveynlerin de artık şunu kabullenmesi gerekiyor. Sosyal medya çocuklarınız için uygun bir yer değil. Bakın çok küçük yaştaki bir çocuk için ben de uygun değilim. Ben bazı durumlarda ağzı bozuk bir
Aynen öyle. Ben de uygun değilim. Ben de sürekli küfür eden bir insanım.
insanım. Bunu zaten biliyorsunuz. Yani çocuklarınıza sırf ağlıyorlar diye bu kadar erken yaşta telefon vermek gerçekten sağlıklı bir durum değil. Siz böyle yaptıkça bunun gibi ucubeler türüyor. Sonrasında saçma sapan içerikleriyle sosyal medyayı bize zehir ediyorlar.
Aynen öyle.
Ulan bak bu çocuğun yapmış olduğu duygu sömürüsünü falan tamamen bir kenara koydum şu anda. Çocuğun üretmiş olduğu içerikler de bir o kadar saçma ve çalıntı.
Duygu sömürüsü yapmıyor ki, direkt tehdit ediyor yani.
Herif başkasının yüklemiş olduğu bir videoyu tepki adı altında çalıyor ve sanki götten alıyormuş gibi sesler çıkarıyor. Yani bu durumu tam olarak nasıl tabir edebilirdim bilmiyorum.
<laughs>
Buyurun izleyelim.
Oha şuna bak. Kadın anahtarları düştü. Kanalizasyona düştü. Nasıl alacak şimdi?
Oğlum bak kafayı yiyeceğim şimdi. Ya ne yapıyorsun sen birader? Biri seni arkadan hardcore zorluyor mu? Videoda bir kadın sadece anahtarını düşürüyor lan. Bu tepkiler ne? Sen buna gerçekten içerik mi diyorsun lan şimdi? Ya bana lütfen birisi açıklayabilir mi? Arkadaş buradaki içerik tam olarak nerede? Herif hem küçücük çocukları kandırarak kendisine abone olmasını sağlıyor, hem de başkalarının videosunu çalıp videoda karga gibi sesler çıkarıyor amına koyayım.
Görüşürüz Cezim, kendine iyi bak. Afiyet olsun.
Yok arkadaş ben YouTube'da buna alışık değilim ya. Lütfen s*** gidin TikTok'ta yapın bunu. Rica ediyorum bak lütfen TikTok'ta gidin ne yapmak istiyorsanız yapın ama ben bunu YouTube'da görmeyeyim lan. Hayır bak bu duruma sana ne ya, isteyen istediğini üretir falan da diyemezsiniz. Üretemez. YouTube'un normalde buna karşı çok sert kuralları var. Ayrıca isteyen istediğini yapar, bu seni ilgilendirmez diye diye sosyal medyada düzgün içerik bırakmadınız. Biz YouTube'a senin erkeksi çığlıklarını duymak için girmiyoruz. Biz buraya bir şeyler öğrenmeye veya eğlenceli vakit geçirmek için giriyoruz ve senin videoların eğlenceli de değil.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bok gibi videoların var.
Oha şuna bak, suyun içine giriyor.
Oha nasıl böyle bir şey olabilir ama koyayım ya, adam suyun içine giriyormuş.
<laughs>
Nasıl lan, nasıl bir insan suyun içine
Tuncay abi sana böyle bir kanal açalım mı abi?
Tabii ben böyle sesleri biliyorsun çok iyi çıkarırım.
<laughs> Evet evet, çok on numara ama çok iyi çıkardı.
girebilir vay amına koyayım.
Dur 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 girme, nereye gidiyorsun? Kanalizasyona mı giriyor acaba?
Aa.
Yok eben neyse.
Oha.
E, Lethal Company oynarken böyle konuşuyorum ben de.
Su var çok güzel yüzersin ama oha!
Can nereye gidiyorsun?
<laughs>
Bu nereye gidiyor? Şelale mi yoksa bu? İnsanlar üstümüzden geçiyor.
Oha.
Dur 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 nereye gidiyorsun? Oha insanlar üstümüzde. Ha?
O sondaki ah sesi bir şeyleri çağrıştırıyor ama neyse tamam.
<laughs>
Evet gördüğünüz gibi mükemmel içerik bu. İnternette zaten hali hazırda yüklenmiş olan videoları çal. Biri seni arkadan zorluyormuşçasına tepkiler ver. Sonrasında abone olmazsanız annenizi kaybedersiniz diye çocukları tehdit et. Ve tada artık bir YouTuber'sınız. Hem de sekiz yüz yirmi bin abonesi olan bir YouTuber. Beni izleyen bir kardeşimiz varsa ve bu çocuğa aboneyse eğer lütfen bu çocuğa abonelikten çıksın. Bak
What is
Oha bu ne? Şuna bak. Ah, ah, oha!
I'm gonna clean it and find out.
Bu ne? Bu, bu ne bu?
I have so many questions.
Düşündüğüm şey mi yoksa bu ne? Bilenler yoruma yazsın hemen.
Oo.
Dirty. Why were you abandoning your
Ha? Oha!
Oha.
toilet?
Yıkıyor şimdi.
Follow me and let's find out.
Aa o değilmiş, tamam, yanlış düşünmüşüm. Bu şey değil mi? Kurbağa. Evet, yeşil kurbağa. Çok güzel gözüküyor, şuna bak. Ama çok kirli, bunu temizlemen gerekiyor. İyice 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 böyle temizle, evet.
Abi ben böyle video yapma utanırım amına koyayım.
Ha, bu şey değil mi? Diye öyle bir ses var.
Atakan yayından çıkar mısın?
Ne? Tamam.
<laughs>
Ee, ee,
Hayır çıkma da. Neyse tamam.
tamam ben gidiyorum. Ee.
Hadi görüşürüz.
Evet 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 yıkayıcı. Çok kirli, çıkan kire bak.
Crazy.
Oha kurbağaya bak. Onun dili niye o kadar uzun ya? Şuna bak. Kurbağa değil mi bu? Bilenler yoruma
Bu Atakan bu arada ya. Atakan'ın da böyle gizli bir kanalı var arkadaşlar. Böyle sesler çıkartıyor.
yazsın. Kurbağaya... Ah! Denize fırlattı geri kurbağayı. Oha ne yapıyor? Balonu patlatmaya çalışıyor. Dur. Ne yapıyorsun? Ah! Patlattı. Balon arıyı patlattı galiba. Bu ne? Boynuzlu keçi mi? Oha şuna bak, uçağa, uçağa yetişemedi. Uçak kalkıyor şimdi. Al uçak gitti şimdi. Ha, ne yapıyor? Ah! Uçağı ne yaptı? Kola yaptı. Nasıl yapabilir böyle bir şey?
Oha! Oğlum bunu izleyip beğenen... Gerçi çocuğu, çoğu çocuk ya bunun.
Ha? Kız şimdi balonlarla oynuyor.
Tuncay abi. Tuncay abi.
Efendim, efendim.
Sana, sana böyle bir, büyük bir miktarda para verecekler. Ama T L olarak. Böyle videolar çekmeni isteyecekler. Aylık maaş. Kabul eder misin?
Bana büyük miktarda para teklif ettiler. Böyle bir şey yapmama da gerek yoktu. Onu bile kabul etmem.
<laughs>
Bunu hiç etmem.
Daha sonrasında bakın ne oluyor. Bir adam bir kadın geliyor, tamam mı? Bakın. Balonunu alıyor adam. Niye patlatıyorsun çocuğun balonunu? Şuna bak. Oha ne yapıyor? Ne yapıyor? Ah, ah, ah. Annesinin şeylerini aldı.
Çocuk mal mı?
Ay annesi şaka yapıyor galiba. Şuna bak. Oha makineyle çorabı çekti. Ah, annesi de sinirlendi
Oğlum niye böyle sesler çıkartıyorsun?
galiba. Ne yapıyor?
Ya şimdi şöyle de bir şey var.
Yumurta.
C- Ciddi bir yerden vurayım. Ee, özel eğitim diye bir şey var. Rehabilitasyon merkezleri var. Orada ben e, çalışanlarla iş yapıyordum çeviri olarak. İşte içerik yazısı, çeviri. Böyle sesler çıkarmanın özellikle küçük yaşlarda çok dikkat çektiğini söylüyorlardı özel eğitim uzmanları. Ya da birebir eğitim uzmanları. Ee, çocuklara yönelik çok güzel bir hareket. Ama ben yapmam mesela. Sen yapar mısın bilmiyorum. Ben yapmam.
Yok yok ya ya yapmam abi.
Sen de yapmazsın bildiğim kadarıyla.
Bunu kim yapar Allah aşkına? Bunu yapanın pis yani aklı dengesi bence yerinde değildir ya.
Yani bu içerik, bu sesleri çıkarıyorsan sadece on sekiz yaş altına diye bir seçenek var ya.
Oha şuna bak, tavuğu koy.
O şekilde yapılabilir ama annen ölür demek de çok ayıp.
Kız ne yapıyor
O
Çok ayıp.
halıyı?
videosu nerede bunun?
Şuna bak. Oha bu ne yapıyor? Dur dur ama ama. Niye alıyorsun çöpek şeyi? Oha bu çok kirlenmiş. Bunu yıkamak gerekiyor şimdi. Yıkasın iyice, bakalım neler çıkacak. O bu ne ya? Neyi yıkıyor acaba? Bilenler var mı? Aa bu çizgi film karakteri değil mi? Bir dakika dur. Ee...
Aa!
Buldum buldum bir dakika dur. Adı şeyi de bunun.
Hatırlamaya çalışıyorum. Ee, Mucize Uğur Böceği Hareketi değil mi bu? O çizgi
Yok amına koyayım, Ben on.
<laughs>
Ben on bu, Ben on yok.
film değil mi bu? Evet o. Aa o muydu acaba? Adını unuttum. Neyse yıkıyor şimdi.
Yok, Power Ranger bu.
<laughs> Power Rangers.
Ama çok kirli, bu yıkanır mı ki acaba? Bilemiyorum şu anda. O kara kediyi güzelce yıkıyor. Hmm.
<laughs> Kara kedi diyor hala ya.
Tertemiz olacak bakalım. Çok kirli hala. Oha! Oha! Oha şuna bak. Ne yapıyorsun? Adamı bıraksanıza. Adamı niye zorla tıraş etmeye çalışıyorsun? Oha kadına bak, bağlıyor tamam mı? Oğlum buzun içinde ne işin var senin kadın? Ah! Arı uçuyor. Ah, kaç
Ne yapıyorsun oğlum?
kaç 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 kaç. Bir yerimize şimdi arı sokar. Çekil oradan. Ah ah. Ba balı istiyor. Balı ver, balı ver, balı ver. Ah ah. Oha.
Ben düşünme yetimi kaybettim. Bir, bir saniye toparlayayım kendimi. Devam et sen.
Abi.
Oha şuna bak, diş macunu kesiyor, içine bakın ne çıkıyor. Bu gerçek olabilir mi? Açıyor açıyor açıyor, bakın ne çıkıyor. Gözlerime inanamadım ben. Oha oyuncak çıktı. Gerçek mi bu?
Oha.
Bakalım sıkacak şimdi. Oha diş macunu buradan geliyor. Ben bir şey yardım. Oka bakalım.
Ne?
Ne dedi ne?
Bakalım hadi bakalım. Diş macunu al.
Benim kızım merak eder ve bu tarz sesleri benim kızım merak eder bu tarz sesleri dört yaşında seneye ilgilenmez bile. Ya tamamıyla çocuklara yönelik. Gerçekten.
Tamamıyla. Ama uygun değil işte ben bence tabii bu.
Tamamıyla yani.
Çocuklara uygun değil. Annen ölür bak beğenmezsen demek büyük yanlış.
Abi ya o direkt tehdide giriyor yani.
Oha şuna bakın, çok güzel oyuncağı aldı şimdi eline. Kıyafetlerini giydiriyor, okula gitmesi gerekiyor. Oha ne yapıyorsun? Adamın üzerine ağda döküyor. Kafasına döktü. Niye böyle bir şey yaptın? Ha? Ne yapıyor? Kafasına sürüyorum deme. Umarım bu ağda değildir. Umarım değildir. Hadi bakalım. Umarım ağda değildir. Yoksa
Aklıma şey geldi. Atakan'ın sakallarını ağda yaptığımız video geldi.
adamın her yeri gider.
<laughs>
Burnuna da soktu.
Sana video izledin mi abi?
Al. Ne yapacağız şimdi?
Evet.
Her yerine sürdü.
<laughs>
Umarım ağda değil bu. Yoksa çok korkarım biliyor musun? Niye çekiyor öyle? Ağda mı yoksa? İnanmam. Ağda değildir bence. Oha ne yapıyor şeker? Oha şuna bak. Ha, ha. Düşecek sandım bir an. Ne yapıyor? İp, ipe tutulmuş. Ha, şuna bak. Ben buraya korkarım, çıkamam. Ne oluyor? Ha, ha, ha. Yok. Oha şuna bak. Oha şuna bak. Oha evin haline bak.
Videonun her girişi. Oha şuna bak. Oha.
Ev mahvetmiş.
Oha.
Çok. Oha bir banyoya bir sürü kişi girdi. Oha. Oha şekere bak.
Oha.
Alıyor bu şeker.
Oha.
İçinde böcek mi var onun? Ah böcek var, dur dur pişirme onu. Fırına attı. Şekeri pişirdi. Şeker kabardı.
Oğlum benim sesim uygun değil. Ben inceltemem de o kadar.
Oha. Oha.
Oha şuna bak. Kadın anahtarları düştü.
Oha!
Oha.
Şimdi kadın bunu yiyemiyor. Büyük bir gofret var ama yiyemiyor.
Bunu...
Çünkü çok büyük, ağzına sokamıyor. Ne yapacak acaba, çok merak ettim. Aa ortasını kırdı çok zekice. Evet kır kır kır, hepsini kır böyle ne güzel. Oh mis. E, aferin he. Kolayı koy. Evet içine şeker koydu. Şeker niye koydu ki anlamadım. Karıştır karıştır karıştır. Oh mis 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 mis. Ha ye şimdi.
Kola mı?
Ne yaptık? Aa!
Bir dakika, Sprite kola mı dedi o, bana hipnotize oldum da bir tık.
Kola dedi, şeker dedi.
Küçücük cips yaptı.
Ne?
Bu ne yaptı?
Ne?
Şimdi oha şuna bak, şimdi elini uzatıyor. Eli açan ödülü kazanacak. Hediye veriyor eli açana. Eli aç bakalım hadi. Oha bu ne yapıyor? Yeşil. Oha şuna bakın. Hamur.
Ben bunu en çok izlenen videonu merak ettim, shortslarını. Bu neymiş? altı milyon.
Annem evde tek başına kendine bakamazsın dedi. Şimdi tost yapayım da görsün o. Kaç dakika? üç altı dakika diyor.
E bu normal video.
Şöyle altlı üstlü açayım. üç dört dakika beklesin.
Mal, bak bu çocuğun mal olduğu buralardan belliymiş.
Annem tost yaptığımı görünce çok şaşıracak.
Galiba Can, e, bu çocuk şu an eleştirilen o kısımlara sahip bütün shortsları gizliye alıyor galiba.
Heh.
Çünkü biz denk gelmedik.
Evet, büyük ihtimal.
Yeni...
Zaten yeni video atmıştı abi ben sana yazdığımda. Ya bildiğin başlık şuydu.
Hı hı.
Ee, ucube otistik YouTuber. Hani beyaz kurta, beyaz kurta yönelik yapmış bunu.
Ne?
Tam ben onun için as.
Ulan o çok ayıp. Hat hakaret o.
Yo abi, şimdi beyaz kurtun bir video başlığında çocukları kandıran ucube YouTuber yazıyor.
Hayır hayır, şey demiş ya cevap olarak.
Ne
Ucube otistik YouTuber demiş ya.
Hı hı. Hı hı.
Otistik kelimesini hakaret olarak kullanmak suç. Direkt suç.
Bak ben bunu bilmiyordum.
yapıyor? Elleri kelepçelenmiş. Buzda çıkamıyor kız. Aa, kız donmuş resmen, şuna bak. Nasıl kurtulacak elleri? Oha diş
Ya bunu izledik zaten. Ya neyse yeter bu kadar amına koyayım. Ben sıkıldım buradan ya. Arkadaşlar bir saniye. Yani çok sıkıntı bir arkadaşımız. Büyük ihtimal bize inşallah dava açmaz.
Dava açabileceği bir durum yok.
Ay-
Yani şöyle bir sıkıntı var.
Kamera. Ha.
Ee, ilk eleştiri şeyinde de ben yani lavuk falan demiş ya, o benim çok hoşuma giden şeyler değil. Sevmediğim insana bile öyle bir şey demeyi sevmiyorum ama e, ha ha dediği çoğu şey doğru.
Kim? E, Beyaz Kurt için mi diyorsun bunu?
Yani dava açabileceği bir şey yok. Çocuklara böyle bir etki çok yanlış.
Tabii abi. Yani bildiği tehdit ediyor resmen.
Senin bir tane videon vardı. Ulan ben size böyle şeyler mi öğretiyorum diye. Bir çocuk şey diyordu oyunda. Milleti dolandırıyoruz.
<laughs> Evet evet.
Hani sen mesela orada çok kötü hissetmiştin.
Evet, evet yani ben dayıdır trollüyorum ama dolandırmayı öğretmiyorum yani.
Abi ben sen demiştin abi ben böyle şeyler öğretmiyorum ki niye böyle şeylere yo- yoruyorlar falan demiştin. Sen bunu düşünüyorsun, bu niye düşünmüyor? Yani kanundan aykırı mıdır bunun yaptığı bilmiyorum.
Ya abi büyük ihtimal bu çocuk şimdi abi büyük ihtimal büyük ihtimal bu çocuk daha on sekiz yaşında falan.
Ama hiç etik değil.
Tamam mı? Ben çok büyük bir insan olduğunu düşünmüyorum. Yani yirmi yaşından yüksek bir insanın böyle videolar çekmesi zaten başlı başına bir psikolojik sıkıntılı bir insan olduğunu gösteriyor bence. Büyük ihtimal on sekiz yaşında bir anda böyle abonesinin yükselmesinin etkisine kapılıp böyle saçma şeyler yaptığını düşünüyorum ben. Buna tam olarak şey dönüyor işte. İşte her insan ünlü ol, ünlü, ünlüden kastım da şey değil, böyle takipçi hak etmiyor. Yani iyi gelmiyor insanlara.
Takipçiyi nasıl insanlar hak eder? Onu sorayım ben. Sence?
Bence komik, komik insanlar. Yaptığı işe emek veren insanlar. Yani bunun gibi oha oha diyerek video çekenler değil de ya benim sözüm meclisten dışarı, Ferit hariç. <laughs> Ferit'i de biliyor musun abi?
<laughs> Hayır.
Bak.
Sen resmen kendinden bahsettin şu an.
Yo, ne?
Komik, emek harcayan.
Ha evet. <laughs> Bak.
Bana gol atamazsın baba. Oğlum Cristiano Ronaldo benim akrabam olur. Gel bakalım buraya, al bakalım, gol.
Ya tamam, bunlar tamamıyla çocuklar için çizgi film tadında şeyler.
Ama
Ama diğeri bir tık bir tık bilmiyorum ya.
şimdi bu Ferit''i ben hiç bilmiyorum. Ee, böyle şeyler demiyor değil mi? Eğer bunu beğenmezsen
Yo hayır abi hayır. Bu bildiğin çocuklara yönelik hani çizgi film tadında şeyler yapıyor. Yani bunu büyük olgun bir insanın izleyeceğini düşünmüyorum şahsen.
tamam, çok güzel. Tamam, çok güzel o zaman. Ben sonuna kadar desteklerim çocuklara yönelik içeriği. Çocuklara sıkıntılı bir fikir empoze edilmediği sürece.
Çocuklar için zaten ya. Ferit benim arkadaşım.